Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir indikatör incelemekten ziyade ekrandaki büyük resmi nasıl göreceğimize odaklanmak istiyorum. Aslında tam da Bitcoin'in güzel bir düşüş eğiliminde olduğu süre içerisine dersin denk gelmesi harika oldu diyebilirim. Örneğin 1 dakikalık Bitcoin grafiğini açıyorum. Şöyle biraz yaklaştırıyorum. Bakın oldukça ciddi bir düşüş var. Hatta şöyle bir trend açısı oluşturmaya çalışalım. Şöyle şu noktaya kadar şöyle de yapabilirim. Şöyle yaparsam da olabilir. Biraz daha net görüntü için bunu 3 dakikalık yapsam ve trend çizgimi şu şekilde yapsam sanırım çok daha sağlıklı bir görüntü aynen elde ediyorum. Bakın, trend çizgilerini anlattığımız derste mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Burada bir negatif trend başlangıcı olmuş. Yeni tavan noktalarım eski tavan noktalarımdan daha düşük ve çok ciddi bir düşüş söz konusu. Ben şuradaki zirvede bu aksiyona 58.000 dolardan dahil olmuş isem bakın düşüş hızına 56.000 dolara düşmüş ve 0.9 yaklaşık 3-6 saatlik zaman dilimi içerisinde 3000-4000 dolara yakın bir kaybım olmuş. Tabii 50.000 dolar yatırdığımı düşünerek söylüyorum. Ve yaklaşık 10 dakikadır, 12 dakikadır da aralıksız düşüyor. Çok ciddi bir düşüş var. Şimdi ben ne yapacağım? Bu durumda pozisyonumu nasıl koruyacağım? Büyük resim bunun neresinde? Ben neyi görmeliyim? Neyi görmem gerekiyor? Bakın şu an yine çok ciddi bir satış geldi. 56.200 seviyesinden 56.000'e düştü. Biz bunu 1 dakikalık yaptığımız zaman düşüşün sertliğini daha iyi görebiliyoruz. Şu anda yine alış ve satışlar devam ediyor. 1 dakikalık inceliyorum ve bakın çok kısa bir zaman dilimi. Bu kısa zaman dilimi 7 Nisan saat 9'dan 7 Nisan saat 14'e kadar olan yaklaşık 5-6 saatlik zaman diliminde üst düzey zararlar var. Yüzdeye vurduğunuz zaman gerçekten toparlanması zor olabilir, güç olabilir. Ya da grafiğime 5 dakikalık bakıyorum. Ya 5 dakikalıkta da kardeşim inanılmaz bir düşüş var. Hatta ve hatta şuradaki düşüş çizgimi şöyle, trendimi şöyle aldığım zaman mesela bakın şu şekilde şurada bir anlatmıştım daha önce negatif trendim var. Düşeni kırmış. Hatta şunu şöyle uzatayım. Düşeni kırmış ama burada sanki bir tuzak çıkışa neden olmuş. Tekrar bu trendin aşağısına düşme isteği hissetmiş. Ve özellikle bu tuzak çıkışları anlatırken acele etmememiz gerektiğini söylemiştim. Burayı kırar kırmaz zirveye gidecek diye bir anlam kesinlikle yüklenmemeli. Aksi durumda pozitif trendde de aynı. Bunun altına düşer düşmez çakılacağı anlamına da gelmez. O yüzden bir sürenizin esnek olması lazım. Biraz düşünmeniz lazım.
Peki büyük resmi nasıl görüyoruz? Bakın buradaki kaybı gördük. Arkadaşlar her zaman günlük ya da haftalık grafiklerde çalışmamız gerekiyor. Biraz önce öldüm bittim yandım dedirten mevzu, işte çok büyük 3000 dolar kayıp, 5000 dolarlık kayıp. Bakın günlük ortalamalara baktığınız zaman şöyle çizelim pozitif trend çizgimizi. Günlük ortalamalara baktığınız zaman esasen Bitcoin'in fiyatında hiçbir değişiklik yok. Yani şöyle mutlaka var ama bir de buraya bir regresyon kanalı attığımız zaman şu şekilde sadece her şeyin olması gerektiği gibi devam ettiğini, şöyle de yapabilirim biraz, şöyle yaparsam daha güzel olabilir belki. Şunu biraz aşağı çekip şu çizgimi biraz şöyle uzatayım. Şu paraleli bozmamayayım, şu şekilde uzatayım. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu ve bu arkadaşın şuradaki noktaya temas etmesinin bizim algoritmalarımızın, daha doğrusu bu sistemi yazanların algoritmalarının ve göstergelerin, trend çizgilerinin, indikatörlerinin bir parçası olduğunu görüyoruz. Evet, bir dakikalık çalıştırırsak yani gerçekten öldüm bittimlik bir tablo. Yani şuradaki düşüş, şu ekranın büyüklüğü ve kırmızılığı zaten insanı psikolojik olarak yıpratıyor. Ama günlük olarak baktığımız zaman arkadaşlar bu sistemde hiçbir problem yok. Ve profesyoneller ne diyorduk? Her zaman mutlaka günlük ya da haftalık grafiklerde çalışır. Eğer 1 dakikalıkta işlem yapıp çok zengin olurum, 3 dakikalıkta daha çok hareket var, daha çok alsat yaparım derseniz mutlaka zarar edersiniz. Biraz önce 55.000 düzeylerine düşen arkadaşı satmıştınız ve şu anda tekrar 56.000'i zorluyor. Arada 1000 dolarlık bir kaybınız vardı. Ne diyordu regresyon kanalları? Ben ne yapacağım, edeceğim, yuvarlanacağım, ineceğim, çıkacağım. Çok karmaşık bir çizgi oldu. Şöyle biraz daha güzel çizelim. Çizmeye çalışalım. Ve mutlaka şu zirveye dokunacağım arkadaşlar. Ben bunu yapacağım, ben bunu başaracağım diyor. Regresyon kanallarının içindeyim. Ne zaman ki bu kanalın altına düşerse, bakın günlük ortalamada, ne zaman ki şu kanalın şu kısımdan altına düşerse o zaman panik yapmaya ve stop loss yapmaya başlayabiliriz. Ama dakikalık hareketlerle, 3 dakikalık, 5 dakikalık hareketlerle gerçekten işte kayıp durdurma, alım satım yapma gibi kararlar alırsanız çok ciddi zararlar edersiniz. Her zaman büyük resme odaklanmak, günlük ya da haftalık grafiklerde yorum yapmak gerekir, analiz etmek gerekir. Mesela haftalık grafiğe bir geçiş yapalım. Şuradan tüm çizimlerimi bir kaldırayım. Haftalık grafikte baktığımız zaman aynı ürüne bakın, bu haftalık ortalamalar ve bir trend çizgisi koyuyorum şuraya.
Şu şekilde. Şu şekilde koyalım. Yani çok profesyonel bir trend çizgisi olmasın bizimki. Buraya bir regresyon kanalı koyalım en basitinden. Başka diğer indikatörlerimi hiç eklemeyeyim. Şu şekilde iki tane tepe noktama da şöyle milimi milimine temas etmesine bile gerek yok. Şöyle koyuyorum ve sadece olaya bakıyorum. Diyorum ki her şey olması gerektiği gibi bu kanal içinde hareket ediyor haftalık ortalama ve her şey yolunda, hiçbir problem yok. Bu arkadaş bu noktaya değecek. Sonraki hedef noktası mutlaka 73.000 seviyeleri, 75.000 seviyeleri, gelecekte 79.000, 80.000 seviyeleri olacak. Ve aynı kanalı arkadaşlar taban fiyat hususunda da şöyle uzatırsam şu şekilde gelecekteki taban noktalarının 63, 65, 69, 72 gibi seviyeler olduğunu görebiliyorum. Nereye kadar? Gidebildiği yere kadar. Ne zaman ki günlük ve haftalık ortalamalarda şu kanaldan aşağı düşmeye başlarsa işte o zaman o kripto para türünü terk etmek ve kazancı, kaybı durdurmak ya da tamamlamak gerekir arkadaşlar. Hiçbir zaman dakikalık ve 3 dakikalık ürünlere odaklanmadan günlük ve haftalık durumlara odaklanmak, büyük resmi analiz etmek gereklidir diyerek bu dersimizi de tamamlıyoruz.